Evet, sıra gecelerine mutlaka katılın. Çok güzeldi, çok eğlendik. Sesler muhteşemdi. Seslere bayıldık. Değil mi aşkım?
Evet, güzeldi.
Çok eğlenceliydi.
Acılı acılı söylüyorlardı.
<laughs> Çok güzeldi. Hani tam şiveli ve gırtlaktan. Yani direkt baya baya şeyler çıkıyor, sesler.
Yöresel. Evet.
Sesler çok güzel. Yani gerçekten çok güzel sesler. Tavsiye ederiz. Sıra gecesine mutlaka katılın. Biz şimdi karavana <laughs> gidiyoruz. Mağaraları çok güzel ışıklandırmışlar. Çok güzel görünüyor. Şöyle. Biz de fotoğraf çekinelim. Görünenler mağara ışıklandırmışlar. Çok güzel görünüyor. Biz sıra gecesine gidiyoruz. Ben ateşler içindeyim. Gebersek bile yine de bir şeyden vazgeçmeyiz <laughs> eğlenceden. Şu anda zor yürüyorum. Ay ben bunun mimarisini sevdim. Çok güzel. Bankta hastalık molası verdik. Yalnız şurada çatılardan dumanlar çıkıyor. Kesin mangal yakıyorlar yukarılarda. Ciğer, Urfa. Maşallah. Gecesi de ayrı güzel değil mi?
Evet.
Işıl ışıl her yer. Ve insanlar var yani, rahat geziyorlar. Çok güzel.
Yemeksiz iki kişi.
Sıkmaz kalem bir ormana. Hadi baba, hep beraber. Vay vay vay. Akşamlar evliye gider, bağlar gazelin bize. Beni bu hallara koyan yar değil bize.
Hadi yavrum, hadi yavrum. Beni bu hallara koyan yar değil mi sana? Saramam Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman. İçerim yanıyor hani gözlerim ağlar. İçerim yanıyor hani gözlerim ağlar. Benim zalim derdim cihanı ya anaydan babaydan yardan ayrı koyar.
Davul zurna girecek zurna.
Haydi bakalım vay. Koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda seni Allah. Keselerim gidiyor, dönmüyor yere. Yer yer yere, olan dağlarım yere. Askerlerim gidiyor, dönmüyor yere. Evet, şöyle bir alkış alabilir miyiz? Kapo, kapo, vay, vay. Garip bir kuştu gönlüm, elimden uçtu gönlüm. Garip bir kuştu gönlüm, elimden uçtu gönlüm. Saçının tellerine takıldı düştü gönlüm. Saçının tellerine takıldı düştü gönlüm. Aman uyanma can kurban. Kim yarimi sorar gel tarafa. Vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Olur bir tellere uyanma can kurban, can kurban. Devam ki.
Bu sevdalar boşuna değil, bu sevdalar boşuna. Her alım, her alım size, toplayamadım. Kollarım döküldü, toplayamadım. O yarlar zibilde, yok ya. Bir taşıttım havaya, uçtum ben bu saraya. Ahmet kızı, geçmişe lavanta. Hele lay lay lay, aman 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 aman, yarısiye hayran. Aman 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 aman, yarısiye kurban. Haydi. Eller. Urfa'nın merenleri, çevirin gidenleri, ağam da şimdi gel, paşam da şimdi gel, güzel de şimdi gel vay. Ağam da şimdi gel, paşam da şimdi gel, güzel de şimdi gelir vay. Tutun vurun öldürür, tutun vurun öldürür. Yarı terk edenler, ağam da şimdi gel, paşam da şimdi gel, güzel de şimdi gel vay. Ağam aldım güllere, sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gider gurbet ellere. Sen beni unut, ne de ben seni. Unut, ne de ben seni. Sen beni unut, ne de ben Orası mı? Abo! Abo! Erbenaş bile kana, Erbenaş bile kana, ortası kumarhane, ortası kumarhane. Bu iş böyle giderse, bu iş böyle giderse, sonumuz tabakana, sonumuz tabakana. Oy niye, hele hele niye, kız niye, yandım hele niye, ben de vurdum elden oy. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden. Hep beraber okuyacağız. Ağam olarsan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben hayatımda böyle bir Ömer görmedim. Vallahi hiç böyle bir Ömer görmedim yani. Aramızda Ömer yok değil mi? Kimdir o? Ömer. Bir sen geldin değil mi bak. Dedi ki bu nasıl bir Ömer? O da ben gelmedi. Oğlum bizi ne gezdi burada? Şimdi Ömer'i böyle hep beraber kuvvetli bir şekilde söyleyebilir miyiz? Ömer. Abla sesi çıksın abla. Olasan Yetim kalasan Ömer.
Ömer.
Eşsen Ömer. Paşam olasan Ömer. Yetim kalasan Abi bize gelesen Ömer. Şimdi hep beraber eller.
Evet, sıra gecelerine mutlaka katılın. Çok güzeldi, çok eğlendik. Sesler muhteşemdi. Seslere bayıldık. Değil mi aşkım?
Evet, güzeldi.
Çok eğlenceliydi.
Acılı acılı söylüyorlar.
<laughs> Çok güzeldi. Hani tam şiveli ve gırtlaktan. Yani direkt şey baya baya şeyler çıkıyor, sesler.
Yöresel. Evet.
Sesler çok güzel. Yani gerçekten çok güzel sesler.
Tavsiye ederiz. Sıra gecesine mutlaka katılın. Biz şimdi karavana <laughs> gidiyoruz. Mağaraları çok güzel ışıklandırmışlar. Çok güzel görünüyor. Şöyle. Biz de fotoğraf çekinelim.
Kendi
2 gün hasta olduk. Karavan pislik içinde. Hemen artık karavanı hızlıca temizledim. Kabaca. Hazırlandık. El yüz yıkama falan. Odaları ayarlama. Yatağı falan topla. O şey videolarını size çekmiyoruz. Yani WC olaylarını. <laughs> Değil mi aşkım?
Evet.
WC olaylarını falan size çeksek gülmekten ölürsünüz de. Artık onlar özel olduğu için çekmiyoruz onları size. <laughs> Çünkü biz karavanda kullanmadığımız için banyoyu hamamda, WC olayını da şeylerde hallediyoruz. Camilerde. Size sanat eserini göstereyim. Mükemmel yapmışlar. Wow.
Anlaşıldı.
Hep taş kullanmışlar. Evet, 3+1 odamız vardır. Deniz manzaralı. Ve bunu 100 milyona satıyoruz. Güzelmiş. Değişik. Kalıp duvarları yapmak için kalıp kullanmışlar.
Sonra da o kalıpları duvarları oluşturarak harcı koymuşlar. Güzel. Hep taş kullanmışlar. Bayağı taş kullanılmış yani. Biz girişleri söylemedik. Girişleri biz müze kartından yaptık. Bu bilginiz olsun. Daha Göbekli Tepe'ye gidip oradan da başka yere geçeceğiz. O yüzden hızlıca burayı geziyoruz. Çok hızlı hem de. Bizim köyde bunlarla haşhaş eziyorlar. Bunlar da un ezmişler hep bunlarla. Bu süzgeç, bu elek, bunlar servis tabağı, tatlı tabağı, o da çorba yemek tabağı. Kadınlar ya eski çağlarda bile takı incik boncuk istiyormuşuz bak. <laughs> Ne kadar güzeller. O zaman bile icat etmişler. Ha, o zamanlar bile tepsiler mepsiler varmış. Bunlar da tencere. <laughs> Espri yapıyor da. Artık çıkıyoruz. Çıkış başka yöndenmiş. Nerede olduğunu da bilmiyoruz. Dolaşıp dolaşıp duruyoruz. Kimsecik de yok. Allah'ım. <laughs> Nereye gideceğiz? Ha, bulduk. Şuradaymış çıkışlar herhalde. <laughs> Tam buraya kadar gelmişiz meğersem. Ay sonunda.
Ha, biz çıkıyoruz artık. Bayağı büyükmüş burası. Ya şimdi bu kızlar geri döndüğüne göre üst katlar daha gelişmiş ürünler yapmışlar. Sene yıl arttıkça.
Yetişemeyeceğiz çünkü başka yere. Hızlı geçeceğiz. Çok güzel şeyler var. İnsanlar kendini zamanla çok hızlı geliştirmiş. Burada cam yapmaya başlamışlar. Maşallah ya, taştaki işlemelere bakın. Of, çok büyük burası.
Aşkım, bir tane indi böyle eller var ya.
Haram.
Haram mı?
Onu diyecektim ben de. Haram.
Burada da para birimleri var. En sonunda çıktık. Mimar müzeyi öyle bir tasarlamış ki tam girişi çıkışı. Hem ilk çağını görüyorsun hem de son çağa kadar hepsini görüyorsun.
Tüm çağları yaşadık.
<laughs> Çıkamadık çünkü bizim acelemiz var. Daha Mardin'e gideceğiz. Mardin'den de önce Göbekli Tepe'ye gideceğiz. O yüzden hemen çıkmaya çalıştık. Ben de hızlı hızlı çekim yaptım. Yoksa ben böyle şeylere bakmayı çok severim. Bunlar da mezarlar. Kuş da fırsattan istifade yemlenmeye girdi hemen trafikte. Ay kıyamam ben sana. Acaba uçamıyor mu?
Bilmiyorum ki. Belki cam siliyordur lambalarda. Evin geçimini öyle sağlıyor.
Cam mı siliyor?
Evet. 5 lira ver abi diyor.